Herkese selamlar arkadaşlar, ben Ali Sizlerle bugün yeni PUBG Mobile videosunda daha beraberim. Livik haritasındayım ve Power Plant'a doğru iniş yapıyorum. Kimse gelmeyince ne diyeceğimi unuttum ya. Kimse gelmedi, niye böyle oldu bu? Siteye atlasam bir sürü kişi gelirdi, böyle bir şey olabilir mi ya? Bir dakika geliyorum, şu evlere biri indi. Maçtan çıksam bir işe yarar mı maç bilmiyorum. Havada. Ya. Kill. Burada da biri var. Niye kapatıyorsun lan kapıyı? Çıksana dışarı. Manyak. Çık lan. Manyak herif seni. M4'e taksak daha sağlıklı olur sanki. Bak, ekrana bir şey geldi. Gitsene. Heh. Şu evlere geçti adam. Hı. Vektör bilerek sıkıyor. Bot taklidi mi yapıyor anlamadım ki. Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor burada? Söyleyin bana çabuk. He, sen de pompalı atacaksın değil mi oradan? Atarsın. Bota pompalı atamıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bot sabahtandır sıkıyor buna. Çok adam var, çok adam var. Livik haritasının betası ne zaman kalkacak onu merak ediyorum ya. Beta aha bir dakika. 5 kişi oldu, tamam güzel. Ne yapıyorsun orada? Güzel. Güzel öldün kardeşim. Çok güzel öldün. Uzi sıkıyor. Bak. Ha, bana sıkmıyormuş. Ben niye şey yapıyorsam. Adam bana sıkmıyor yani. Bak bak kapışıyorlar. Geliyorum lan. Yeni M4 desem de çok güzel bu arada. Gelin bekleyin beni. Ne çok kapıştınız be. Beni bekleyin kardeşim. Neredesin? Buradan. Aha. DPD senin ne güzelmiş öyle.
Evet. Lan o ne? Bak bak. Buradan bu loot'tan açsam loot'la oyalanırken beni vuracaklar. Çok zekisiniz maşallah. Ben de salağım ya, zaten direkt gidip o loot'a bakacağım. En önemli yere geldik. Midstein. Yani adamın her türlü olduğu yer. Geldim. Beni bekleyin. O ne öyle? Güzel. Rezon. Rezon Allah için yapma. Lütfen. Vallahi bak. Daha yeni yaptın, bunu yapma. Bu sefer yapma. Şeyi çektim M7'ye. Bak gelmezsen kankini bitiririm bak, çabuk gel. Oğlum bu nereye gitti ya? Neresin ya? Ne yapıyorsun orada ya? Hop fake. Allah lan. O ne lan? Ha. Kapıyı kapatak da bomba bomba gelmesin. Sıkma boşuna. Çıksın kalsın. Lazer ver. Lazer ver. Geldim lan. Ali Of'u vurdu. Adaşım vurdu. Nasıl adaşım vurursun lan sen? Hı? Ne bak ya. Yürek nereden geliyor ya? Şimdi biz ilk olarak nereye inmiştik? Power Plant'a mı inmiştik? Evet. O zaman biraz gezelim buraları. Power Plant'a giderdim normalde buradan. Ha, drop var. Drop önemli. Drop'a adam gelir. O ne lan öyle? Bak pusu yok değil mi? Bak alıyorum. Yükseltilmiş AK. Aslında M7'den iyi midir? Ya ben zaman kaybetmek istemiyorum. Yeni bir tane daha drop vardır da. Bunlar nerede?
Aha. Bot kapışması mı lan? Hii. Bot botu vurdu ya. Montains niye vurdun botu ya? Montains mı neydir işte. Niye vurdun ya? Ben vurdum onda. Drop nerede? Tamam. Uzakta değil. Çatışmayın, geliyorum. Çatışmayın lütfen. Lütfen. Lan oğlum tam sprey atacağım, gitme ya. Böyle işte. Spreyimi tutacaksın abi. Yoksa olmaz işte böyle. Şu an haritadaki herkes ben öldürürsem çok güzel olacak. Yoksa leşim az olursa ben sevmem. Az leş olmasını sevmem ben. Beni gördüler mi bunlar? Oha! Nasıl? Önlerini silelim o zaman bunların. Bombamız yok. Bot dur. Seni benden çalmasın bunlar. Sis nerede lan? Oha sis yok. Oha sis attığımız yere bak ya. Ölecek misin beyefendi? Beyefendi düşünüyor musun ölmeyi? Size kaçtı evet. Evet. Evet sonuncunuzu arıyoruz. 6x güzel oldu. Tavasına değdi adamın bütün mermi ya. M4'ü atamazsın yere. Nasıl? Ha o da ölmüş. Takım arkadaşın mıydı şimdi senin? Olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ay. Hello. Kimse var mı? Hayır. Ya Malik ne yapıyorsun Malik? Harbiden buradan çıkmazsın dedim değil mi ya? Şuradan çıkmayın dedim. Adamın çıktığı yere bak. Hani gerçekten bir alfa pusucusun Malik, seni tebrik ediyorum. Hani ödümü aldın, ödümü. Ödümü koparmadın, aldın. Manyak Malik ya.
Motorla gezmek gerçekten çok saçma bir şeymiş. Ben niye hala yapıyorsam. Adam ağzımıza tükürüyordu daha yeni. Zoru seviyoruz aga işte. Zoru sevmek budur. Oha. O araba orada yoktu. Geliyorum. Maç bitti galiba. Ya sen ya ben. Çek silahını silahşör. Ya sen ya ben. Ya sen öleceksin ya ben. Evet. Bu adam da galiba alfa pusucu. Pışt diyor öleceğim diyor. Ana alanı buraya vermiş. Kardeşim neredesin ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Gerçekten ben sıkıldım böyle pusuculardan. Allah seni ne yapmaya ya. İzleyeceğim ne yapacak acaba? Ya. <laughs> Arkadaşlar 17 leşte güzel bir maç oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay, kendinize iyi bakın.